Hepinize merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyim. Arkadaşlar, bir defa ise Erkan Mericin hikayesini dinleyeceğiz. Erkan Meriç küçüklükten beri ailesiyle yaşamış ve onlardan hiçbir zaman ayrılmamış ve Erkan Mericin hayatında başarılarına ona destek olan, ona her adımında yanında olan insansa annesiymiş. Annesinin desteğini çok gördüğünü söyledi ve bu hayatta, bu an, şu anda ayakta durabiliyorsam bunların hepsi annemin desteği sayesinde ve e, şu ana kadar ayakta durduğum zamana kadar gördüğüm zorluklardan ileri geliyor ve annesini çok sevdiğini söyledi. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Gelecek video.